Herkese selamlar. Bu videoda üzerimde görmüş olduğunuz hayalet lanetini aldım ve PvP'de Athena PvP'sine 100 level'e ulaştım. Bununla ilgili bir video çektim. Normalde ben 100 level'e kadar olan maceram diye bir video çekmek istemiştim. Editleyip editleyip gösterecektim. Güzel video olacaktı. Ama maalesef bu videoyu çekemedim. Onun yerine şimdilik bu video geldi. Ama orada kaçırdığım, çekemediğim PvP elimdeki kayıtlarında araya böyle PvP gameplay videoları olarak serpiştireceğim. Merak etmeyin. O kayıtları boşa göndermem. Şimdi videoya başlamadan önce bir Discord sunucumuz hakkında duyuru yapmak isterim. Bildiğiniz üzere bir Discord sunucusu kurduk. Açıklamada da linkten katılabilirsiniz. Bu Discord sunucusunda farklı turnuvalar, sizinle birlikte oyunlar oynayacağız. Kendinize oynayacak arkadaş bulabileceksiniz. Bu şimdilik bu şekilde etkinliklerimiz olacak. Çeşitli turnuvalar, yarışmalar düzenleyeceğiz. Aynı zamanda Sea of Thieves'teki loncamıza da bu sunucu üzerinden katılabiliyorsunuz. Katılmak için burada birkaç da farklı görev yazmışım ben. Bunları hepsini tamamlamak gerekiyor gibi anlaşılmış ama halbuki böyle bir durum yok. Burada zaten ilk yazmasının sebebi de o. Korsan Efsanesi unvanına sahip ilk oyuncu olduğunuzda buradaki yukarıdaki rol talep kısmına gelip buraya işte ilk şey ben oldum diye yazdığınızda sizden önce başkası da olmuş olabilir ama yazmadıysa yine de burada sizin yazdığınızdan ilerleyeceğiz. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Yani buradaki her görevi yapmanıza gerek yok. Bu biraz yanlış anlaşılmış. Onu düzeltmek istedim. Şimdi dilerseniz videoya geçelim. Şu anda 99'un yarısındayım. Hatta bir savaş kazandım. Buradan da kayda girmek istedim. İkinci savaşıma doğru gideceğim. Hemen seviyemi de göstereyim. Ben de gemisi oluyor savaştan çıktığım için. Hatta çok az direkt satıp alabiliriz. Bakalım. Yok, daha bir savaş daha kazanmak lazım. Çeyreğiydim, yarısına gelmişim. İki savaş bile gerekebilir. Ama belli olmaz. Hafta bitti. Yemeği hiç loot mut da almadım. Direkt bam gün bam gün dalıyorum. Adamı şimdi lootlayacağım. Batırdım. Bir sonraki savaştan devam ederiz artık. Evet, yeni savaşa geçiyorum. Adamı lootladım. Evet, yeni savaşımız başlıyor. Hayda, Fort of Them mi yapıyormuş manyak herif?
Umarım herif batırabiliriz. Porto'da yapması beni biraz korkuttu. Doğru, dönmek gerekirse. Ama aklıma çok iyi bir taktik geldi. Porto'da mı yapacağız böyle iki gemi? Gireceğiz bu sunucuya. Tutturacağız. Herif iyi oynuyor. Ben atarsan ben de chain atarım. Ama ben tutturamadım. Lan ne yaptın oğlum sen oyun? Oğlum canını sıkma ya. Hop şunu ye. Şak. Hızlı. Aç yelkeni. Herif çok da iyi gibi durmuyor ya, bakarız. İşte bu. Biraz dönmemiz lazım belki. Biraz hızlanmamız lazım. Biraz top tutturmamız lazım. Biraz fazla hızlıyım. Ah be. Hadi chain day. Aferin bana. Böyle herifler direkt yelkeni kaldırır. Bir tanesi de yer belki. Yok, kaldırdı yelkenini. Niye buradan alıyorum ki ya? Şuradan alacağız. Hadi dey bakalım benim küçük aslanım. Değmedi.
Hadi yelkeni vurmam lazım. Gidiyorum bu arada. Çok kötü gittim. Yakayım bari gemisini. Yetişemedim. Onu vurursam çok efsane olacak. Yemedi. Battı. İlginç. İnternet falan gitti herhalde. Orada da yapılıyor mu? Bitirmiş mi? Anlamadım. Adada bir tane şey sandık var. Neyse. Reaper olsa şimdi Reaper'a giderdik direkt. Neyse Outpost'a gidelim bakalım. Yetmedi. Şimdi bayrağını bayrağından yeter herhalde. Evet, şimdi Outpost'a geldik. Hızlı bir şekilde bayrakları satıp şey yapacağım. Birinci kademeymiş. Çek. X de birinci kademe. Olsun. Bu bir. Bunu da sattık mı? İstediğim seviye vermeyecek herhalde. Bunu da sattık. Bayım yetiştirebildik mi? Seviyemizi. 100 yapabildik mi? Buradan daha az gösterir. Şaka mı bu? Şu şaka mı gerçekten? <laughs> Yani neredeyse kapanmış ya. Oyun sen dalga mı geçiyorsun ya? Hapşursam olacakmış. Ay ay neyse. Bir savaş daha gireceğiz artık arkadaşlar, ne yapalım. Evet, şimdi yeni bir savaşa da geçelim. Artık direkt kaybedip zaten şeyi alacağım. Of, oyun bir FPS drop birikti, neyse. Direkt kaybedip ödülümüzü alıp çıkacağız zaten. Hızlıca adamın yanına gidip çapa atacağım. Batırsın beni garibim.
Please faster shoot my ship and finish this job. You don't need this bro. Shoot, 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 shoot. Come here, shoot. Thank you brother. Thank you brother. Bu şekilde de battık. Şimdi hemen zaten outpost'a doğacağız. Bilerek böyle yaptım. Outpost'a bir defa gitmek zamanı kaybetmeyelim diye. Kazanırsak çat diye şimdi outpost'tan başlayıp curse'ümüzü alacağız. Ve 100 seviye. Hadi gidelim alalım. İlkini almak daha zor. Sanki biraz kolaylaştırmışlar. Evet. Outpost'a doğdum. Şimdi şurayı bir açalım da üstümüze bu curse varken çok hoş karşılanmayabiliriz. Şunu bir çıkaralım. Buradan değil. Karakterim de en son çıplak yapmıştı oyunu ama ben neyi çıkarttım ya? Bir dakika. Şöyle gidelim. Açıl susam açıl. Açıldı. Ghost Curse bakalım nasılmış. Biraz fazla partikül saçıyor etrafa. Başka oyuncuların üstünde gördüğümden. O yüzden sahip olanların bazıları kullanmıyordu. Ama ben alayım sonra muhtemelen kullanmam zaten belli bir süreden sonra. Hep şey kasacağım. Skeleton şeyin eşyaları için Reaper PvP. Şunu alana kadardı. Derdimiz Athena'daki.
You've done well to make it here.
Dükkanını mı açacağız? Ne yapacağız? Takdirname mi vereceğiz? Yok. Bu değildir. Terfilerdir. Bu 40. itibar diyor.
Stay a while and trade some tales.
Galiba bu.
Now get out there and set sail!
Evet. Buradan çıkınca nereye gidiyoruz? Oo. Oo, Reaper izliyorlar direkt ha. <laughs> Oo, yukarısı neyse aşağı atlamayalım. Böyle önce geldim bu arada ben.
Good to see you, courageous corsair.
Adam birini beni almasını rica etmiştim.
Return to the fray, my friend, buoyed by the fact that you are on the right side of the light.
Bir dakika ya.
Neyse de aşağı aşağı. Gidelim curse'ümüzü almaya. Şuradan alınıyor. Gidelim alalım. Diyorsunuz ki sen nereden biliyorsun? Sen şimdi 100 level olmadın mı? Çünkü yanımda biri adam curse almıştı. Açın adam. Bir de sana havalı bir şey göstereyim deyip curse almıştı. Ha. Nasıl olacaktı hatırlamıyorum. Ha. F yapıyormuşuz. Ne oluyor şimdi? Ha. Ben bir kendim mutelesem mi ya? Sizlere.
Well now, all together at last, and standing here before us, a pirate who knows what it truly means to live freely on these waters. Our Sea of Thieves isn't perfect. Like this ship, Athena's Fortune, she has a long history and carries the scars of great battles. But she has always endured. Even if she needs a bit of work here or there, this place is our home. And so long as valiant souls are willing to make a stand and protect the pirate life, there'll always be a future worth fighting for.
A future filled with mystery, discovery, and opportunity. With a courageous spirit and hope in your heart, you've already been on grand adventures that have changed this world forever. Here, surrounded by your fellow pirates, you will always have a place to enjoy true freedom. A refuge to share stories of your daring deeds with crews from different horizons and dream of what tomorrow will bring. This ship is a promise that pirates will always have a canvas upon which to paint their own legends.
Yeah, and you fought tooth and nail to defend that promise. Battling the kinds of monsters that had crushed everything we know and love. You stood your ground, you never gave up, and you shown us what it means to really belong down here.
That's right, and long may it continue. Your deeds have ensured you a place alongside the most legendary pirates to ever sail the Sea of Thieves. Today, we are honored to welcome you into our crew.
Evet, sanırım geliyor. Curse'ümüzü verecekler. Az önceki bu kadının sesi farklı. Nasıl şimdi bu ses çıkıyor ya? Bence bu sesin daha yüksek olması lazımdı. Ben bir şey yapacağım şimdi. Yok, kendi yapıyorum.
Sanırım ben fazla kısmışım. Yoksa burası sesi bangır bangır çalıyor. Sessiz yapsam dolmayacak. Ah be. Neyse. Niye bir şey Celtic İngilizce yazıyor?
Ha! Now you're really part of the crew. But there's still much to be done.
Şu ablanın niye ghost şeyi yok?
Set sail and continue to fight in our name.
Onun ten rengi çok soluk ha.
And remember, wherever you sail, the blessing of Athena's fortune will carry you onward to glory.
Ben de öyle curse istiyorum. <laughs> Hareketlere bak ya. İyi yapmışlar, iyi. Hı. Vay, başarımla açtık. Bakalım kendimize. Vay arkadaş be. Haha. Güzel güzel, aferin bana. Bir curse'ü daha aldık. Şimdi bir de Battle Pass'in birlikte gelecek curse var. Onu da yakında alacağım. Ve onda da bir video çekeriz herhalde. Evet, videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Böyle bir dalgalanıyorum ha. <laughs> Umarım videomuz bu şekildeydi. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın ve bay bay.